İnsanlığa sığmıyor senin yaptığın ya. Niye on tane çocuk yapıyorsun? Koruma yöntemleri falan var ya, prezervatif, doğum kontrol yapıyor. Masraf yapmamak için o on tane çocuğu yapmışlar. Işık hızıyla gebertirim onu. Bu kız ne kız? Britney Spears'ın on yaşındaki hali, tipe bak. Kız senin daha bacağın boktan çıkmamış. Kaç yaşındasın sen? Yaptığı makyaja bak, saça başa bak, maşa yapmış. Düğünde gelinin kız kardeşi. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine erotik, spesifik, fantastik, izotonik, endoplazmik bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Bugün en sevdiğiniz seriden gidiyorum. Evet, evet, e, hayır TikTok değil. Evet, evet, aşırı pintilerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yine değişik, enteresan bir insanla bugün karşı karşıyayız. Çünkü neden? Her zamanki gibi bana rahat battı. Ama bana batıyorsa o rahat size de batacak. Yani bugün yine sinir hastalıklarına eriştiğimiz bir videoyla karşınızda olacağım. Artık videoya herhangi bir like sayısı vermiyorum. Çünkü asla gerçekleştiremiyorsunuz. Babanızın aydına yirmi beş K'nın altına vermeyin artık şu videoları. Rica ediyorum. Gerçekten altında gördüğümde o rakamları sizi oturduğum yerden esefle kınıyorum ya. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmuyoruz. O zaman videomuza başlıyoruz. Heyecanlıyız değil mi? Hayır, ben çok heyecanlıyım. Başlıyoruz.
Merhaba, ben Vicky Smith ve aşırı pintiyim.
Evet.
Bu kocam John.
Demek ki ruh hastamız Vicky.
John kasaplık yapıyor. On çocuğumuz var. Beşi hala bizimle yaşıyor.
on çocuk mu?
Ben her zaman pintiydim.
Madem o kadar cimrisin arkadaşım, niye on tane çocuk yapıyorsun? Herhalde bunlar koruma yöntemleri falan var ya, prezervatif, doğum kontrol yapıyor. Masraf yapmamak için o on tane çocuğu yapmışlar. Kuvvetle ihtimal kadınla adamın birlikte olması ondur herhalde. Allah sizi kahretmesin. O çoluğa çocuğa yazık ya.
Ve çocuk sayımız arttıkça daha da pinti hale geldim.
Buna bayıldım.
Ulan doğurma o zaman çocuk sayın arttığında pinti hale geleceksen. Ruh hastası. Hayret bir şey. Çocuklara bak ya. Evde salonun ortasında merdiven var. Lan niye merdiven sal- salonun ortasında? Oraya her sıraya bir çocuk mu oturuyor?
Sana benziyor. Evet, bu sana benziyor.
Ay çocuklar da enteresan bir şekilde mutlular. Öyle bir gariplik var. Siz fark ettiniz mi? Suratları gülüyor. Bilinçsiz doğuma karşıyım.
Çocuklarım dışarıda oynamaya bayılıyor.
Pekala çocuklar.
Ulan bayılırlar tabii. Az önce gördüğümüz bir masa bile merdiven vardı orada. Allah rızası için de sandalye koymuşsun zaten. Nasıl bayılmasınlar? Dışarıda daha çok eşya var çocuklara.
Bugün yapacağımız en önemli şey odun parçalamak olacak.
Odun parçalamak. Pekala.
Odun mu parçalamak? Lan şu çocuklar gitsinler, iki çapkınlık yapsınlar, iki kız peşinde dolaşsınlar ya, ergenliklerini yaşasınlar. Sen gelmişsin çocuklara odun kırmayı öğretiyorsun. Daha ilk dakikalardan bak gerim gerim geriliyorum burada, ruhum çekilmeye başlıyor ya.
Dolar.
Bunu iyi bilen birine yaptırmak daha kolay olurdu.
Tabii ki öyle. Çocuklar isyana geliyor. Hafiften söylüyor yani. Bak babacığım bize yaptırma diye. Yani git kendin yap ya da dışarıdan alalım diye. Çocukların gençliğine yazık. Gençliğine yazık. Bir de bunlar da anaya babaya çekerse armut dibine düşermiş. Üf. Sonra bunların evlendiği insan. Ay onlara da yazık. Bak toplu bunların da çocuğu. Ay bu bir. Ürüyorlar. Unuttuğumuz nokta bu. on çocuklu bir aile. Üçü cimri olmadı de yedisi oldu de. Hii. O ona, o ona, o ona. Aha. Bak çok kısa sürede dünya cimrilikle baş başa kalacak. Korona bitecek. Ha bunlar piyasaya çıkacak. Bunları ne yapacağız? Evde kalsak da duramayız.
Daha kolay olabilir ama bu şekilde paradan tasarruf edeceğiz.
Bu da
Sizi Allah kahretmesin. Bunlar karı koca birbirlerini bulmuşlar. Bakın arkadaşlar, her zaman söylüyorum, bu dünyada her malın bir alıcısı vardır. Şuraya bak, çocukları maraba gibi kullanmak için doğurmuşlar resmen. Yazık, günah, dayı, teyze, sizin ergenliğiniz böyle mi geçti? Eminim bu adam okul çıkışlarında, lise çıkışlarında bekleyen tip var bu adamda. Niye çocuklarını yaşatmıyorsun bu güzelliği sen? Orada odun kestirtiyorsun, neyse.
yaklaşık altı yüz elli dolar tasarruf edeceğiz demektir.
altı yüz elli dolar mı? Şu kız çocuğuna yaptırıyorsunuz. altı yüz elli dolar daha mı önemli evladından senin? Kız baltadan küçük ki. Baltayı saplarsa bir tarafına daha fazla ha- hastane parası, ameliyat parası. Hadi bacağı koptu diyelim, Allah göstermesin. Ya bunları hiç düşünemiyor musunuz Vicky teyze? Anne ve babanıza karşı gelmeyin. En azından akşam yemeğinizi veriyorlar. Sizi okula gönderiyorlar. Ellerinden geleni yapıyorlar. E bak, yıllık altı yüz elli dolar için kıza neler yaptırıyorlar. Madara ettiler kızı burada.
Kendimiz yaptığımızda maliyet dört yüz dolara iniyor.
Maliyet dört yüz doları. Pardon bir dakika. Bir de tam maliyeti çıkmıyor mu? Yani iki yüz elli dolar için mi yapıyorsun? Bak Vicky teyze beni çıldırtma. Beni çıldırtma bak, çok ağır papaz olurum seninle.
Bu paradan tasarruf etme meselesinden artık çok yoruldum ben.
Yazık, günah çünkü, aferin sana. Bunu her gün söyleyin ananıza babanıza. Bu nedir ya? Çocuğun da herhalde kan beynine fışkırmış artık. Yeter, beni rahat bırakın, kız arkadaşım falan olsun diye çıldırıyor herhalde. Ay yine kameralar var diye düzgün bir şekilde söylüyor. Bunların var ya, aile içi huzursuzluğu çok fazladır. Ben isyan ederim yani. Yeter derim ya.
Burası salonumuz ve gördüğünüz gibi oldukça boş. Mobilya için borca girmek istemiyoruz.
Ya bak teyze, burası salonumuz, gördüğünüz gibi oldukça boş. Ya bunu, bu cümleyi kullanırken sen gerçekten utanmıyor musun ya? Bir insan gerçekten utanır. Evine sen nasıl misafir davet ediyorsun?
Onun için de eşyalar bu kadar.
Allah seni kahretmesin. Ne eşyası var? Kız bir masa koymuş oraya. Kız siz uzanmıyor musunuz? Şu ayaklarınızı akşam bir uzatmıyor musunuz? Oh çok yorulduk ki o çocuklar bütün gün odun kesiyor orada. Türlü türlü işler yaptırıyorsunuzdur siz bir de o çocuklara. Ay gerçekten sizde vicdan yok.
Evde telefonumuzun olmaması herkesi delirtiyor ama Telefon varken aylık faturamız yaklaşık yüz yirmi dolardı.
Tabii delirtir.
Bu çok fazla. Onun için de iptal ettim.
Kız sen bak.
Şimdi birini aramak için kütüphaneye gidiyorum.
Bak. Bak ikisi olsa yine sinirlenirim. Yalan yok. Bak az önce susmuyor kadın ki konuşayım orada. Bir nefes alsın ya. Lan o kadar o zaman o çocuğu niye doğurdun sen? Niye yaptın pat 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 ardarda? Arda? Bu çocukların gerçekten o zaman sevgilisi yok. Hiçbirisinin yok. Çocukluklarını yaşayamıyorlar ya. Ay yemin ediyorum bak yine milletin derdini derdim edindim. Çocuk ne yapacak? Sevgilisini özlese sesini duyacak. Kütüphaneye gidiyor. Vallahi yaşadığımız şartlara bence dua edelim.
Çocuklarım hep birbirlerinden kalan kıyafetleri giydiler.
Ne yapsınlar? Birbirinin kıyafetlerini giyiyormuş. En küçük çocuğa en yırtık pırtık çoğuya geliyor yani. Ya bunlar arkadaşlarıyla gezmek tozmak isterler. Çiçi çiçi kıyafetler isterler. Ay vallahi bu kadına sinir oldum. Yemin ediyorum sinir oldum. Çocuklarım araba gibi kullanıyor orada.
Anne! Ne istiyorsun?
Dolaba bak, koskoca dolapta iki tane kıyafet var.
Hiç kıyafetin yok. Burada bir elbise var. Korkunç görünüyor.
Lan bir elbise var zaten.
Dört yaşında biri belki giyer.
Ay inanamıyorum.
Çok tatlı ama. Hayır değil.
Çocuğu Lamia'ya benzetti. Çocuk diyor ki kıyafetim yok. Kız zaten ne kıyafete bakıyorsun? Dolapta bir tane <laughs> kıyafet var. Kurban olsunlar sana. Bir de üzerine tutuyor ya. Sen nasıl bir anasın? Lan bir alsana şu çocuğa etek elbise. Bir arkadaşlarıyla dışarıda A V M falan dolaşsınlar.
Bir dener misin lütfen? İkinci el kıyafetlerde sorun yoktur.
Ya neyi denesin ya?
Anne.
Ay inanamıyorum çocuğun tipine, kurban olsunlar sana.
Aa, bence çok tatlı görünüyor.
Neresi tatlı be? Yemin ediyorum parçalarım o kıyafeti. Resmen dalga geçiyor kadına bak. Ay.
Hiçbir yerini mi beğenmedin? Mesela altıyla bir etek yapabiliriz. Hayır.
Altı ile bir etek mi yapmayı düşünüyorsun?
Pekala, ne yapmalıyız?
Şu çocuğu rahat bırak, cebine iki kuruş para koy da gitsin kendine bir şey alsın ya.
Yakabiliriz mesela.
İki gram sevildiğini hissetsin. Ben yemin ediyorum bunun evladı olsam vallahi her gün oturup ağlarım ya. Ben ne yaptım, niye beni sevmiyor diye. Niye bana kendimi özel hissettirmiyor annem diye ya. Para çok mu önemli? Evladından daha mı önemli para? Bu ne, bu kadının dini imanı para olmuş. Kocasının da öyle. Yazık bu çocuklara. Hepsi sünepe gibi dolaşıyorlar ortalıkta.
Merhaba.
Ya kıyamam.
Merhaba. Bir telefonunuz olsaydı deli gibi buraya kadar yürümek zorunda olmazdım.
Bu kızın tipi ne ya? Bu kız ne kız?
<laughs> Ben...
Britney Spears'ın on yaşındaki hali, tipe bak.
Peki,
Kız senin daha bacağın boktan çıkmamış. Kaç yaşındasın sen? Yaptığı makyaja bak, saça başa bak, maşa yapmış. Düğünde gelinin kız kardeşi. Sırf kamera var diye hazırlanmadıysa böyle. Senin anan baban nasıl öyle çıkmana izin verdi?
anladım. Şey, alışverişe gitmek ister misin diye soracaktım. Yeni kıyafetler almak istiyorum da.
Kız resmen var ya, yazık yani, gerçekten yazık. Yeni kıyafetler alacakmış. Alamayan insanın gözünün önünde niye alırsın ki? Ne kadar yakın arkadaşın olsa da olsun. Küçük zilli. Kız zaten üzülüyor. Karşına çıkmış Lamia gibi. Sen neyin derdindesin? Sırf kendimi göstereceğim, iki televizyona çıkacağım diye yapmadığın hazırlık kalmamış. Bir de kızı fişfikliyorsun ya.
Çocuklarıma alışverişe gitmeleri için çok nadir olarak para veririm.
Canım benim, Allah razı olsun. Çocukların zaten iki gram çocukluk yaşayamamış. Çok nadir para veririm diye beylik beylik oturmuş da orada bize utanmadan da anlatıyor ya.
Onlara yirmi dolar versem sistemim çöker.
Aa, anne,
Çocuklara yirmi de dolar, bir dakika, bir dakika benim sistemim çök, bir saniye. Çocuklara yirmi dolar versen sistemin mi çöker? Bak Vicky teyze, senin sistemine başlattırtma.
Eli ile birlikte alışverişe gidebilir miyim?
Bak ne diyeceğim, ben de sizinle geleyim. Orada ne kadar paraya ihtiyacın olduğunu birlikte görelim.
Kızları bir iki dakika rahat bıraksana sen ya. Bak diğer o küçük Britney nasıl? Gözlerini devirdi. Hı? Öf. Niye beraber gidemiyoruz falan. Ne oldu? Britney hava atamayacaktın herhalde arkadaşına. Eğer bu teyzenin diyeceği mağazaya giderlerse bunlar, kız bütün arkadaşlarına rezil rüsva olur. Allah kahretmesin.
Soraya ve Ali'yi merkezdeki ikinci el pazarına götürmekten gocunmuyorum.
Zaten normal bir dükkana götürseydin şaşardım.
Bunlar ölmüş anneannemin giyeceği türden kıyafetler.
Bak kız sen de öyle kötü kötü konuşma. Kızı rencide etme ya.
Çok çirkin ve kimse bunu giymez. Bunlar annenin sana alabileceği türden gibi sanki.
Bak yemin ediyorum bu küçük Britney'i parçalarım.
Hayır, geri koyalım.
Aa, hayır.
Bu dost mu düşman mı ben anlamadım ki onu.
Sarı sever misin?
Benim böyle bir kızım olacak, böyle bir arkadaşı olacak, arkadaşlığını bitiririm. Bitiririm arkadaşlığını. Niye rencide ediyorsun ki sen? O kız zaten biliyor olayı. Sen öyle konuştukça yer arıyor yerin dibine girmeye. Niye üzüyorsun ki?
En çok hangisini sevdin? Sarı olanı.
Bak çocuk orada kaç tane almış.
Tamam. O zaman sadece bunu alalım.
Senin Allah cezanı vermesin ya. Çocuğunu üzmeye gerek var mı? Çocuk o kadar aldı da sen bir tane mi aldın o çocuğa? Ay sana yazıklar olsun. Sen nasıl bir cibiliyetsiz bir karaktersin. İnsanlığa sığmıyor senin yaptığın ya. Çocuğu o zaman niye saldın piyasaya? Çocuk seçmiş orada beş altı tane dilenciye sadaka mı veriyorsun sen ya? Ben bunun komşusu olsaydım bugüne kadar sekiz bin beş yüz elli bir kere ben bunu polise şikayet etmiştim. Çocukları işçi olarak kullanıyor diye. Böyle çocuk yetiştirme mi olur? Espriye falan vuruyoruz ama iğrenç bir şey bu ya. Cimri olacağım diye bu çocuklara bunu yaşatılır mı? Bir de arkadaşının yanında yapıyor. Zaten o küçük zilli bütün okula yayar ki. Anası böyle böyle diye. Çocukların okuldaki bütün süksesi gitti sayende.
Vicky değişik eldivenler, şapkalar, öyle şeyler yapabiliyor ve bunları hediye ederek para tutabiliyor.
Sen hayret Vicky teyze çalışabiliyor muydun? Hayır, çocukları çalıştırmaktan ben senin çalıştığını bilmiyorum, kusura bakma. Esefle kınıyorum senin anneliğini.
Tamam, hadi bakalım. Eğer gerçek kürk gereken bir şey yapacaksam, gidip bir dükkandan almaya kalksam akıl almaz bir fiyat ödemek zorunda kalırım.
Kürkten mi yapıyormuş? Anlamadım yani, bu eldiven eldiven bunların kürkten mi yapıyor? E kürkü nereden buluyor? Pahalı diyor.
Onun yerine
Hadi ölmüş hayvan bulalım, hadi bakalım.
Et
Haydi ölmüş hayvan
Ay sen
yiyelim.
bulalım. Haydi bakalım.
sanki kampa falan gidiyorlar. Pikniğe gidiyorlar. Tavuk kanat falan yiyecekler. Çocuklardaki tipe bak. Böyle bir salak bir mutluluk var üzerlerinde, onu anlamadım zaten. Ay kusacağım ya. Yaklaşık yirmi dört yaşına kadar ailemin evinde yaşadım. Hadi ölmüş hayvan arayacağız falan diye beni dışarı çıkarmadı. Çünkü neden? Normal bir aileyiz.
Kürk çok pahalı ama yolda ölmüş bir hayvan bulursak daha ucuza gelir.
Ya gerçekten siz cibiliyetsizsiniz.
Yüzlerce dolar tasarruf ediyorum.
Yani ölmüş hayvanı alacaksınız, arabaya koyacaksınız. O çocuklar görecek ki bugüne kadar görmüşler zaten. Ben o çocukların psikolojilerinin iyi olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten bak.
Burada bir şey var.
İnanamıyorum ya.
Bu bir tilki.
Ay hayvanın derisi kalmış.
Ezilip yol kenarına atılmış hayvanlar bulmaya çalışmak garip.
Her şey kurumuş. Zaten o lazım.
Muhtemelen içleri böcek doludur.
Bu işe yaramaz. Evet, bunu bırakalım.
Ay bir de beğenmiyorlar.
Yolda her gördüğümüz ölmüş hayvanı alacak değiliz tabii.
Ay canım, yolda her gördüklerini almıyorlarmış. Bir de kriterleri de varmış. Kurban olsunlar size. Ruh hastaları manyaklar. Bundan sonra eleştireceksem biraz daha ılımlı eleştireceğim. Çünkü kriterleri var.
Yolda bulduğumuz öbür hayvan bir tavşandı.
Ha, bu yeni.
Gayet taze görünüyor.
Çok da şekermiş.
Ay inanamıyorum. Bunlar da yolda ne kadar çok hayvan buluyorlar.
Postu iyi durumdaydı. Bacaklar da öyle. Yani gayet iyi bir şey bulduk.
Dalga mı geçiyorsun?
Çok işe yarar. Diki mutlaka bundan bir şey çıkartır.
Ay inanamıyorum ya. Ay ölü tavşanı aldılar götürdüler ya. Bunların da yollarında ne, ne kadar çok hayvan varmış. Ölü ölü. Hayvanı rahat bırakın. Adabıyla ölümünü yaşasın. Çirkin hareketler.
Yolda ölü bulduğumuz tavşanla ilgili planlarım, ailem ve komşularım için bir şeyler yapmak.
Bir de komşularına da verecek. Hii, ay sen var ya benim iyi ki komşum değilsin. Bak yemin ediyorum bak sen mezara ben mapusa. Bana biri gelecek. Tavşan bir de yolda bulmuş. Onun kürküyle bir şeyler yapmış. Onu bana ışık hızıyla gebertirim onu. Bak ışık hızıyla o bile anlamaz. Nasıl yaptı lan beni nasıl dövdü diye anlamaz.
Şu küçük tatlı cüzdanlardan yapacağım. Çocuklar bayılıyor.
Çocuklar bayılıyor diyor. Ya ben o çocukların o cüzdanlara bayıldığını zannetmiyorum ya. Zannetmiyorum. Sen kendini böyle alışı bu görmüyor herhalde. Gözüne böyle dikkatli falan bakmıyor evlatlarının. Mutsuzlar hepsi.
Komşularım Tommy ve Yoshi bu akşam yemeğe gelecekler.
Ay inanamıyorum.
Menüde mangalda pişmiş tavşan var.
Bir de siz o yolda bulduğunuz tavşanı, ay ölü ezilmiş parçalanmış tavşanı, ay hayvanı rahat bırakmadılar ya. Ölüsüyle oynadılar. Hii, siz ölüye bunu yapıyorsanız diriye neler yapıyorsunuz siz? Pisler. Bir de komşularına yedirtecekler. Kız komşu komşunun külüne muhtaçtır. Hiç o sizin komşularınız size böyle şeyler yedirtiyor mu? Allah sizi tör etmiyor Allah sizi.
Tommy ve Yoshi'yi davet ederken kendi sandalyelerini getirmelerini de istedim.
Tutuyorum.
Yoshi sen Soraya'nın yanına, onun yanına Tommy, sonra...
İnanamıyorum ya. Bunlar da getiriyor yani. Hadi bunların bir tarafına sürecek aklı yok. Sizin de mi yok?
Senin adın neydi?
Cody.
Cody, sen de onların yanına.
Kızı tanımıyor. Hayret evine aldı. Seni tanımıyorum diye çık git yapabilirdi yani.
Sanırım başlayabiliriz. Bütün gün bunu bekledim.
O kızarmış tavşanın nereden geldiğini söylesene Yoshi'ye.
Kızarmış tavşan alır mısın Yoshi?
Paskalya mı bu?
Biri Paskalya tavşanını öldürmüş.
Al işte. Paskalya tavşanıymış.
Korkunç. Bunu yiyemem.
Ne oluyor bilmiyorum ama herhalde bak şey Yoshi çok ters ters bakıyor.
Garip, tadı daha çok tavuk gibi.
Dövsene lan. Sende çok dövücü bir tip var. Ne olur dövsene.
Sizin için bir de sürprizim var. Al bakalım birini.
Ay Allah'ım bak bak.
Hadi canım.
Bunlar yolda bulduğumuz ölü tavşandan yapıldı.
Veriyor.
Aman tanrım.
Al, al işte kadının ruhu çekildi.
Birini seç bakalım. Al hadi.
Kadın kalpten.
Bir tane alırım.
Kadın gitti, ruhu çekildi kadının. Yolda bulduğum ölü tavşan kısmını deme. Bak bu çok matah bir şey değil. İnsanlar bunu duyduğunda tebrikler, nasıl yaptın falan diye sana bunu sormayacaklar. Bana böyle bir hediye vermiş olsan senin ne derece rezil bir insan olduğunu düşünürüm. Ay gerçekten çok pisliksin sen ya. Acımasızsın ve canisin Vicky teyze. Bu kadar net söylüyorum, kusura bakma. Diğer pintileri de gördüm. Onlar da pislikti. Alanlarında bir numaraydı. Sen gerçekten sınır tanımıyorsun. Cani. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu efsane deli eğlenceli videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi videoyu artık yirmi beş K'nın altında bırakmazsınız. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.